Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalabalıktan inşallah sesim duyuluyordur. Burası meşhur Emirdağ Uzun Çarşı. Herkes kendine göre alışverişler yapıyorlar. Benimkiler de arkadan geliyor. Gurbetçilerimiz yavaş yavaş gelmişler. Birazcık Emirdağ Çarşısı'ndan size video başlatayım dedim. Gurbetçiler bakın Uzun Çarşı'da fiyatları, kimi dinleniyor, kimisi. Bu arada en çok gurbetçiler bamyayı merak eder. üç bin üç yüz lira.
Bu yeter mi bir saat için?
Tabii onlar geldiğinde fiyatlar değişmezse. Bamyanın kilosu üç bin üç yüz lira arkadaşlar. Onu sordum. Nerede kaldı benimkiler?
İçeceğim alayım mı?
Hayır, içmeyeceğim. Yavaş yavaş yürüyorum ki elimde titremesin diye. Buraları bakın. üç al iki öde, dört al üç öde, dört al üç öde.
Ben seni orada çektim.
Bütün her yerin başı kalabalık sergilerin. Neden?
Ben o Kayseri değil.
Nereye gidiyoruz?
Pazara girelim. Üç tane bükme alalım.
Pazara mı gidiyor?
Çay söyleyelim. Üç tane bükme alalım. Çay söyleyelim.
Güzel güzel.
Ben aslında bükme alırım.
Buradan sebze pazarına giriyoruz. Burası yoğurt pazarı arkadaşlar.
Ya şunu alayım.
Al tamam ya.
Ya al.
Tamam lan.
Ya ne oluyor? Allah Allah.
Ne yapacağız?
Tamam, çay içeriz, bir şey yeriz, ne olacak?
Yok yok iyi vallahi iyi. Çay nerede içeceğiz?
Yaprağın kilosu ne kadar abi? Evet. iki yüz elli mi?
Yaprak ne kadar?
iki yüz elliymiş.
Ulan bu gömülüler de bir kodurgun kodurgun ya.
Gömülü mü adama da öyle diyorsun kız?
Burada kimin dükkanı vardı bir yerin?
Ben bilmem.
Abla kimin vardı burada? Birinin vardı ya böyle.
Burası belediyelerin, belediyenin herkese ait dükkanları var arkadaşlar. Yufkalar, gözlemeler, her şey var. Tezgahını çekiyorum şöyle kameraya. Sizi de çekeyim mi? Burada gözlemeler, yufkalar, katmerler. Ablalar orada yapıyor. Burada da pişiyor arkadaşlar. Herkes çayının yanına alıyor, kahvaltısını alıyor. Gülizar ablanın yeriymiş burası. Oh, çıtır çıtır. Fiyatları ne bunların abla? Onları da söyle. Fiyatları ne? Gözleme katmer altmış lira, yufkalar yetmiş lira arkadaşlar. Yeni yapılıyor zaten, görüyorsunuz. Ellerinize sağlık. Hayırlı işleriniz olsun. Gürbüz yine pazarlık peşinde herhalde. Ne yapıyor bilmiyorum.
Ya Gülizar'ın böreği bükmesi çok güzel oluyor. Ben her zaman alırım. Üç tane ver. Üç tane yeter.
Sizi de videoya çekeyim mi? YouTube'a video çekiyorum. Çekeyim mi? <laughs>
Üç tane ver. Ne kadar?
Mercimek.
Ben nereden? Tamam.
Biz geliyoruz buradan yufka şey alıyoruz arkadaşlar, bükme. <laughs> Eşim eşim. <laughs> Neyi bekliyoruz burada?
Tam eşekçiler.
Aynı değil mi?
İstemiyor musunuz?
Evet.
<laughs> Çıkmış, yeni çıktı.
Daha çıkıyor.
Hadi bak ne yapıyorsun?
Yeni çıktı. Almıyorsunuz mu?
Alıyorum çıkacak. Ben alıyorum.
Bacım senlik bir şey değil. Ben şirkelerde bunu yemekten usandım. Benimki böyle hakiki ev böreği gibi olacak benimki.
He, başka bir şey ye o zaman.
Ya ev, ev şeyi gibi olacak.
Ben istiyorum, ben alacağım.
Sen iki tane bak, bana verme.
Ben de istiyorum.
Usandım aynı şeyi yemekten ya.
Yeni çıkandan verdin değil mi?
Yeni ye.
Ev yemeği değil.
Al da yeme, al da yeme. Yok gitme yok ya, etmeyin ya. İki tane.
Bacım kızım senlik bir şey değil.
Gelen anamın dertleri, anamın gitmesi bir şey bilmiyor analarımız. He. Doğru vallahi. Vallahi bak, ne biliyorlar? Haklısın. Yapmayın ya. Analarınızı mezardan getirin yaptırın.
Hiç. <laughs>
Anam bir tane anaları mezara girdi mi kıymete bilir.
Öyle.
Ya benim
Hadi kolay gelsin.
bir de elinize sağlık.
Bu adam. Ne istiyor bu koca?
Hadi hayırlı işler.
Ama kocam öyle hiçbir şey beğenmiyor.
Anam anlayan da demeye dayanmış.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Param yok. Param yok.
Ben aynı Sinan'ın açtığı dükkan var ya onun gibi.
Siz de bizimle gezin şöyle arkadaşlar. Kapatmayacağım videomu.
Sen benim dediğimi anladın mı?
Emirdağlı abla Gürbüz'e lafı soktu.
Amcam hayırlı işler.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Ama Gürbüz'ün kulak duymuyor başka. Nereye gidiyoruz abla? Nereye gidiyoruz?
Bakacak kafasına ne uyuyor alacak.
Ay teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Dolgulu köfteyi atmıştık.
He.
Çok teşekkür ederim.
Kalıyorum da burada, buraya da gezmeye geliyorum.
Öyle mi? Ablamın evde çekmiştik. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Maydanoz
Bir tane takipçim.
Maydanoz. Al.
Kadını gördün mü Gürbüz?
Kim o?
Bilmiyorum ki.
O ne dedi sana? Ne dedi sana?
Selam verdi. Sabah namazında görmüş de. Abone oldum diyor.
Yakaladım dedikodu yaparken sizi. <laughs> Bitti mi baklavalar? Ülkü. Baklavalar bitti mi?
Bitti bitti annem pişiriyor, ben de sebze.
Ha, iyi yapmış. Hadi selam söyle.
Gelsin.
Hadi görüşürüz.
Selam söyle hanım.
Gürbüz çekil. Domates iyiymiş bak abla. Domates.
Ha?
otuz lira bak burada da. Aa, bezelye elli lira. Alalım. Yapraklar iki yüz, yüz elli arkadaşlar kilosu. O tarafa mı gidiyoruz? Bu tarafa çay içmeye gitmeyecek miydik?
Salatalık ne kadar?
Ne kadarmış maydanoz?
Ispanak.
Maydanoz ne kadarmış abla? De, tere? Tere. İyi kız iyiymiş. Ama rokoyu kim yiyecek de alıyorsun? Dereotu al.
Dereotu var evde.
Maydanoz al iki tane. Aldın mı? Hı. Şuradan ver.
Hayır ya.
Al ya, al şunu be. Sen de.
Ispanakla göz, göz, şey olur mu? Gözleme olur mu?
Olur ama tohumlu alma.
Sağlamından bir bağ ıspanak ver bana ya.
Şöyle ölmemişinden verin oğlum. Bir tane
Maydanoz almadın.
aldım maydanoz.
Dereotu. Bir tane de dereotu al. Senin komşu karşıda abla. O değil mi o?
He, bir tane işte börek yapacağım sana. O ne kadar? yirmi yirmi. on lira mı? Dolar da al, şunları da koyar.
Burası da köy pazarı.
Şu mor lahana ne kadar? elli.
Nereye gidiyoruz?
Ya şey. Nerede bu koca? He?
Şimdi karşımızdan gelir, gel. Fiyatları duyuyorsunuz. Sarımsak da yüz liraymış. Bak domates de neredesin abla? Domates de yirmi liraymış burada.
Yok ya, benim ablam. otuz beşten o.
Biber yirmi beş liraymış.
He?
Biber yirmi beş lira.
Yarım kilo yaprak alsak sarar mı? Ama.
Hayır ya, gel.
He,
Çilek seksen lira.
küçük de evde var, kırılmış.
Buyurun, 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 buyurun.
Ne ne kadar?
Ne abla? Bu yüz lira ablacığım.
Şey yengem ya.
yüz lira.
Hı?
Aman gel, meyveyi ne yapacağız? Şimdi bizim şurada oturduğumuz bir çay yerimiz var. Orada çayla bükme yiyeceğiz. Bu arada da arkadan Gürbüz arıyor. Gözüm de güneşten görmüyor.
Şey mi? Söyledim ben Kadir'e de söyledim de abi yarın gelecekler dedi. Orayı tamir edecek.
Emirdağ Bulgur Pazarı'ndayız.
Ben böyle. Dedim bak biri ölür kalırsa başınıza böyle olur.
Girdik. Sebzelerimizi aldık. Hepimizin eli şöyle dolu.
Maldan gelecek diyor, sanat edeceğiz.
Yavaş yavaş eve gidiyoruz. Bizim bakın meşhur yarpızımız arkadaşlar. Demiştim ya şeylerde satılıyor diye.
Çuvalları çekip de Facebook'a mı koyuyorsun bacım?
YouTube'a koyacağım.
YouTube'a mı koyuyorsun? İyi bakalım.
Bura değil ki.
Vay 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 vay. Nasılsın sen? İyiyim canım, sen nasılsın?
Bulgur pazarından da çıktık. Şöyle birazcık da Emirdağ'a çekeyim. Oradan da korniş almaya gideceğiz. O balkonu göstermiştim. Oraya korniş alacağız. Yarın da kornişi çakılacak. Burası benim eski mahallemde arkadaşlar. Kaynarca'ya gitmeden önce bu sokak. Bu sokağın sonundan sağa döndük mü benim evimde. Artık videom ne getirir bakalım. Gidiyoruz. Ay çok sallandık. Şuraya koyayım da şöyle sallanmasın bari. Burası ne mahallesi?
Hı?
İncirli.
İncili Mahallesi.
İncili Mahallesi.
Hastane Caddesi.
Herkes alışverişini yapmış gidiyor evine. Perşembe gün kurulur mu pazar? Kurulmaz değil mi? Ondan kalabalık. Bayram pazarı ya.
Yıldıztepe'ye doğru çıkıyoruz. Burası da Emirdağ TOKİ evleri arkadaşlar. Şöyle. Bizim Nebahat yine burada. Şoför Nebahat. Burası da konut muydu neydi bu? Burası TOKİ değil. Burası neydi?
TOKİ burası. TOKİ konutları tabii.
Burası da mı TOKİ? Ha.
TOKİ apartmanları burası. İlerisi de TOKİ villalar.
Ha, ha birinci etap dedikleri bura mıymış?
Hayır, birinci etap o
Ne? Ha.
Birinci, ikinci etap orası. Burası eski. on, on iki yıl, on üç yıllık yer burası.
Ay. Herkes taşınmış bile. Artık eve geldik. Ay.
Dikkat dikkat hadi.
Biz pazardan geldik artık artık arkadaşlar.
Dur ben alacağım, bekle.
Gürbüz niye bağırıyorsun? Alacağın iki poşet.
Kapı yok.
Bir de videomu çekiyorum diyor sessiz sessiz.
Abla şu kapıyı açsana.
Halıları gitmeden önce böyle ıslamıştık arkadaşlar. Hava da çok sıcak gerçekten. İki tane burada var. Bir tane burada. Bir tane de burada.
Ben elimde poşet var.
Şimdi halılarımızı yıkayacağız. Videom da ucu, uzun olmasın. Tekrar video başlatayım. Şimdilik hoşça kalın. Bu pazar videom olsun sizlere. Emirdağ Salı Pazarı videom olsun. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Şöyle bayrağımla çamaşırımızı da serdik gittiydik. Gitmeden önce şöyle yavaş yavaş. Benimkiler sebzeyi içeriye taşıdılar tabi. Bu kapı kilitli. Öbür kapıdan dolaşalım. Hadi bakalım. Yarın görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Takipte kalın. Ay güneşten gözüm de görmüyor. Nereye kap bakacağımı, kapatacağımı da bilmiyorum.